Ha ışık yaktı olmadı.
Sen dediğin yere bastım, sen devam et.
Ne olur sen?
Evet. Hurdacı İbo dayıyı aradık. Binevlere geldi. Hurdamızı aldı. Gidiyor.
Hurdacı! Çorumlu dayının hurdacı İbo dayı çok biner verir de. Çorumlu kardeşlerim gelirim dersem gelirim diyor. Alırım dersem alırım diyor. İbo dayı Çorum'un her yerinde.
Bugün de Binevler'de.
Evet, bugün de Binevler'deyiz. Buna baraja doğru, barajın altından o şuradan mı dönüyor Ahmet?
He he, ileriden soldan devam edip gidiyorsun Çorum'a doğru.
Ne davası bu Telekom? Neydi bunun adı?
Türk Telekom tabelası.
Tabelası.
İşine yarayan olursa İbo dayıyı arasın.
Evet, bu dayı
Çalışır durumda.
Binevler'de burada aldık kardeşim. Buradan Buhara'ya doğru ineceğim. Binevler'den Buhara'ya iniyorum. Buhara'dan İkbal'ın oradan Çorum. Gelirim dersem gelirim diyor. 7-24 saat hizmet benden, aramak sizden. Öyle değil mi Ahmet?
Evet.
He.
Bir telefona bakar, arayınca hemen gelir.
He. Söz verdik geldik. Sözümüzdeyiz biz. Çorum'un her yerine söz verdiğimiz zaman geliriz. Çorum'un mahallelerinde geziyoruz böyle kardeşlerim. 7-24 saat hizmet benden, aramak sizden Çorumlu kardeşlerim. Çorum'un neresi olursa olsun fark etmiyor bak. Bura nereye çıkıyorsun? Şu baraj değil mi şu baraj?
Baraj, baraj.
Baraj, huzur evi. Onun huzur evinin altına dönüp Çorum'a doğru ineceğim Binevler'den oradan.